Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler, mutlu haftalar olsun. Haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Evet, pazartesi günü yine bir sürü rakam açıklandı. İşsizlik rakamları açıklandı. Baktığımızda sert bir yükseliş var gibi görünüyor. Diğer taraftan TÜİK yine bir sürü rakam açıkladı. Sanayi daralmış görünüyor. Ticaret hacmi açıklandı. Onda ciddi bir düşüş görünüyor. Daha bir sürü açıklanan rakamlar var. Onların üzerinden de konuşuruz. Diğer taraftan kredi kartında batıklar 4'e katlanmış görülüyor. Sadece son 4 haftada genel takipte ki alacakta 32 milyar liraya 32 milyar lira artmış görünüyor. Tabii bunun dışında da konuşacağımız pek çok şey var. Bayram Bey de karşımızda. Ben de lafı fazla uzatmayayım, başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, işsizlikle başlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet.
Yani 8.4 olan işsizlik Temmuz'da 9.2'ye yükselmiş. Çok ciddi sert bir yükseliş var. TÜİK bile bu rakamları açıkladıysa ne demek lazım?
Şimdi Ebru Hanım, bunun olacağını zaten anlatıyorduk yani şeyde geçen senenin Ekim'den bu yana. Çünkü uygulanan politikaların bunu getireceği net olarak belliydi. Uygulanan politikaların tamamı enflasyonun düşürülmesine yönelik enflasyonun kaynağına inmek değil de özel sektör ve halkı daraltarak, halkın cebinden özel sektörden para alarak, büyümede fedakarlık ederek
Evet.
enflasyonu düşürme çabalarıydı. Şimdi bunun olmayacağı görüldü. Nasıl görüldü? Ama muhtemelen devam edecekler gibi görünüyor. İşsizlik binde 7 arttı. İşsizlik binde 7 artışı nerede gördük? Onun öncesinde sanayi rakamlarının yıllık %4.7, aylık da %2.2 daraldığını açıkladı Haziran'da. Ondan önceki aylarda da daralma %1'ler seviyesinde aylık bazda devam ediyor. Şimdi bunun üzerine ne geldi? Mesela daralmayı ben şöyle biraz daha detaylandıralım. Türkiye'nin en çok ihracat yapan sektörü hangisi? Motorlu araçlar ve yan sanayisi. Burada imalat %14 düşmüş. Ebru Hanım, %14. İhracat %12 düşmüş. Mobilya sektöründe üretim %20 düşmüş. İhracatı %19 düşmüş. Yine benzeri tekstil, giyim eşyası Türkiye'nin lokomotif sektörü, en çok istihdam yaratan sektörü. Burada %17 düşmüş üretim. Baktığımız zaman ihracatı %18 düşmüş. İç pazarda da en çok daralan sektör. Ticaret hacmi en çok daralan sektör. Peki bir motorlu araçlar yani otomotiv sanayi %20 daralırken üretimi düşüyor. Dolayısıyla satış da düşüyor. İhracat da düşüyor. Düşerken hiç işçi çıkartmıyor mu?
Çıkartıyor. Durum ortada. Mobilyada da var, tekstilde var, diğer sektörlerde de yaşanıyor. Bir iki tane sektör hariç onlarda da hepsine yaşanıyor. Dolayısıyla Türkiye şu an aslında resesyona girmişti ama resmi olarak resesyon rakamı henüz açıklanmış değil ama şu an gayet net stagflasyon içerisindeyiz. Ekonomik durgunluk içerisinde enflasyon yaşıyoruz. Enflasyon devam ediyor ama Türkiye'nin büyümesi durdu. Negatife dönmüş durumda büyümesi şu an.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bu daha da netleşecek. Maalesef şimdiden bunların tedbirlerinin alınması gerekiyor. Ticaret hacmi de %1 civarında daraldı. Bu şu demek, içeride de artık mal satılmıyor. Bir de bundan enflasyonu düştüğünüz zaman durum daha da felakete gidiyor. Aslında hacimdeki daralma çok daha büyük. Adete dönersen, satılan mal adetine dönersen adetsel olarak mal daha fazla düşmüş durumda.
Hı hı.
Bir de öyle bakın. Yani vatandaş iyice kemer sıkıyor. Şu gidiş ve bugünkü politikalarda eğer bir değişiklik yapılmaz ise, bir sapma yapılmaz ise önümüzdeki 2 sene 2026'nın sonuna kadar çok ciddi bir vatandaşın kemer sıkması gerekecek. Ne kadar sıkar bunu hep beraber göreceğiz. Vatandaş bu kemer sıkmaya dayanır mı? Bunu da hep beraber göreceğiz ama işsizliğin artması bunlar içerisindeki en ağırı. Tamam mı?
Evet.
Hem pahalılık var. Geçinemiyorsun. Bir de üzerine işsiz kalıyorsun. Bu bir felaket olur bir aile için, toplum için. Bunu hep beraber göreceğiz ama durum epey sıkıntılı. Gerçekte işsizlik Türkiye'de bizim geniş anlamda dediğimiz işsizlik %29.2, yani her iş çalışabilecek durumdaki her 3 kişiden birisi işsiz. Özeti bu.
Evet.
Bir de manşet işsizlik var %9.2, o benim için bir şey ifade etmiyor. Gerçek işsizlik %29.2'de. İstihdam kaybı, son dönemdeki istihdam kaybı 431 bin. Bu çok büyük bir rakam. İstihdam kaybı çalışabilir işin artık olmayışı.
Hı hı. Evet.
431 bin. Bir de buna şimdi iflasları ekleyin. Çok ciddi iflaslar var. Yani ihracatçılardan, Kayseri'den, Konya'dan, Türkiye'nin her yerinden iflas haberleri geliyor. Konkordato haberleri geliyor. Bir de bunu düşünün. Bunların getireceği işsizliği düşünün. Bu daha şu anki işsizlik bir şey değil. Bunlara çığ gibi işsizlik gelecek şimdi özellikle yılın ikinci yarısına itibaren özellikle son çeyrekte Ekim, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım'da çok ciddi bir işsizlik katkısı olacak. Rakamları hep beraber göreceğiz ama maalesef hala enflasyonun sebebi yanlış yerde arandığı için, vatandaş enflasyonun sebebi olarak görüldüğü için ve fatura da ona kesildiği için maalesef kemer sıkmayı vatandaş yapmak durumunda devlet hala harcamaya, horul horul harcamaya devam ediyor.
Evet. Tabii tüm bunları biz yaşarken hala döviz kurlarının tek amaçları dövizi tutmak olduğunu da biliyoruz. Erdal Sağlam'ın bugün bir köşe yazısı vardı. Şöyle bir başlık atmış. Merkezin döviz rezervleri 6,2 milyar dolar eridi diye.
Evet.
Yani işte o yaşanılan panik, geçtiğimiz hafta yaşanılan panik sonrasında Merkez Bankası'nın hafta başından döviz kurlarını kontrol altında tutmak için 6,6 milyar dolarlık rezerv satışı gerçekleştirdiği söyleniyor. Yani Erdal Sağlam carry trade <unintelligible>
Şimdi bu doğru. Şöyle doğru. Ebru Hanım, şimdi Merkez Bank kurdaki seyre baktığınız zaman kapalı çarşı, serbest piyasa kurlarıyla Merkez Bankası kurlarına baktığınız zaman çok ilginç birbirine yakınsama olmaya başladı. Çünkü nerede duracaksın? Artık 33 liranın altta kur tutması mümkün değil. Bunu unutun. Niye? Çünkü ciddi anlamda şu an yabancıları da tedirgin edecek gelişmeler bunlar. Şu rakamlar yabancılar da görüyor. Aptal değiller. Çünkü bir süre sonra ödeme sıkıntısına girebilir.
Evet.
Hisse senetlerinden çıkıyor, satıyor, çıkıyor. Bakın istatistiklere baktığınız zaman hisse senetlerinde çok ciddi satışlar var. Tahvillerde devletin borçlanma senetlerinde çok ciddi satışlar geliyor. Oradan kaçıyor. İki, carry trade yoluyla gelen paralar da gitmeye başladı. Çünkü bütün dünyada şu an ortalık karma karışık. Türkiye daha da karma karışık. Buradan da çıkışlar başladı. Bunlar tabii önümüzdeki günlerde çok ciddi sıkıntı. Umarım önünü kesebilirler bunun. Kesemezlerse durum vahim gibi görünüyor. İşte 19,5-20 milyar, 20,5 milyar dolarlardan 14 milyar dolar seviyesine kadar inmişti geçen hafta. Umarım yeni satışlar olmaz ama yeni satışlar olursa sıkıntı çok daha büyür maalesef. Ben dövizi baskılamaya devam etmeyi sürdürebilseler dahi kemer sıkmanın Kasım ayından sonrası için çok ne bileyim yaşanabilir bir durum olacak kanısında değilim.
Hı hı.
Orada çok sıkı değişiklikler olabilir Ankara'da. Ekonomi yönetiminde de olabilir. Çünkü vatandaşın Kasım'dan sonra dayanma gücü pek mümkün olmayacak gibi görünüyor.
Evet. Kasım'a kadar da dayanılabileceğini çok düşünmüyorum gerçi ama gerçekten artık insanlar nefes alacak halde bile değiller. İşte kredi kartlarıyla yaşıyorlardı. Az önce rakamları da söyledim. Kredi kartındaki batık 4'e katlanmış. Yani takipteki alacak hacmi son bir yılda 10,2 milyar liradan 37,2 milyar liraya yükselmiş yani. Son 4 haftada 5 milyar lira bir fazlalık var.
Batık yazılıyor.
Yani evet.
Evet. Bu daha artacak Ebru. Ebru Hanım. Daha da artacak.
Değil mi?
Tamam mı? Neden artacak? İşsizlik geldiği zaman daha da artacak. Fiyatlar artmaya devam ediyor. İnsanlar asgari alması gereken eskiden 8 tane alıyordu. Şimdi 5'e düşürdü. Şimdi 4'e düşürüp 4'ün altına düşürse zaten aç kalacak. Anlatabiliyor muyum? Alacağı gıdayı. Dolayısıyla orada bataklar daha da artacak. Bu çok ciddi sıkıntı haline gelecek maalesef.
Hı hı.
Bankaların da işleri zor, karlılıkları zor. Bakın burada şuradan yola çıkın. Türkiye'nin Ebru Hanım vergisini verenlerin önemli bir kısmı Türkiye'nin bir tane büyük holdingi var. Bu Türkiye'nin vergisinin %11'ini veriyor. %11'ini.
Hı hı.
O grup bile zarar etmiş.
Hani o grubun en büyük şirketi bile zarar etmiş. Düşünün. Öyle bir ekonomik ortam var ki dünya ölçeğinde bir firması var. Dünyanın en önemli beyaz eşya üreticilerinden bir tanesi ve bu şirket zarar etmiş ilk 6 ayda. Şimdi bu zarar ettiği zaman diğer şirketlerin zarar etmemesi pek mümkün değil. Çok ciddi sıkıntı. Dolayısıyla bunu Ankara'nın iyi hesaplaması gerekiyor. Maalesef Ankara'da da bunu çok gören yok gibi görünüyor. Yani gerçekten çok büyük sıkıntıya gidiyor. Önümüzdeki iki sene bugünden çok daha kötü olacak. Maalesef durum bu. Maalesef diyorum. Yani üzülerek söylüyorum. Yapacak çok bir şey de yok. Çünkü siyasiler izin vermiyor.
2026'ya kadar nefes alamayacağız, öyle görünüyor.
Evet, 2026'nın sonuna kadar pek nefes alınabilecekmiş gibi durmuyor. Şu anki politikalar değişmezse, değişirse daha erken Türkiye kafasını kaldırabilir. En azından işsizliğin, işte mevcut ekonomik krizin önü kesilebilir. En azından biraz da dondurulur. Hani bir anda yükselmeye başlamasa da dondurulur. Kriz orada tutulabilir. Şimdi tutulmuyor, daha da derinleşiyor.
Hı hı.
Tutulup ondan sonra yavaş yavaş Türkiye'nin kafasını kaldırması sağlanabilir. Ama mevcut durumda bu mümkün değil. Bunun için mutlaka mutlaka yapısal reformlar gerekiyor. Artık ekonomik reçeteler bu işi çözmeyecek. Çözemeyecek. Mümkün değil. Gerçekten yapısal reformlar gerekiyor. Aksi takdirde vatandaş kalır ama siyasiler de bu işin altında kalır. Bütün siyasiler iktidar muhalefetiyle. Onu net söyleyelim yani.
Peki, bunu da net söylemiş olalım. Bugün de böyle noktalayalım. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim herkese.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.